Değerli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam ayın kaçı? 19.06.2023 tarihinde Trabzon meydanın yakın civarlarında bir hamama girdim. Hamama rastladım. Tabii ki de param vardı cebimde. Parasız huzur yalandır. Aşksız sevgi yalandır. Şimdi yani bazen insan kendisini dinlemesi lazım. Nerelerde? Göster abi, hamamlarda. Yani böyle Osmanlı'dan yer kalan bu duvarlar aslında çok şeyler ifade ediyor. Osmanlı'dan kalan şu tarihi miraslar, şu yapıtlar çok şey ifade ediyor. Abi göster. Osmanlı'dan kalan şu yapıtlar çok şey ifade ediyor. Biz insanlar çok şey ifade ediyoruz. Bu dağları, bu taşları, bu ovaları Allahu Teala yarattı. Ama bu eserleri mimarlar canlandırdı. Dolayısıyla buraya geldim. Abilerimle tanıştım. Şu an video çekiyor. Kendisi çok nazik bir insan. Allah kendisine razı olsun. Evlatlarını kendisine bağışlasın.
Amin.
Yani gittiğimiz yere ışık olamıyorsak demek ki bizim psikolojimizde sıkıntı var. Gittiğimiz yere aydınlık yapamıyorsak demek bizim elektriğimiz, toprağımız eksik. O yüzden ben diyorum ki gelin insanca yaşayalım. Onurlu bir şekilde hayatımıza son noktasına kadar sürdürelim diyorum. Hepinizi saygı, sevgilerimle öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.